Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Niçin Good Invest'i seçtiniz?
Good Invest'in eğitimleri çok fazlasıyla konuşuluyordu ve dolayısıyla bu da hem sosyal medyada hem çevrede bir etki oluşturmuştu. Biz de neler yapılıyor diye bir görüp tecrübelerimizi biraz daha tecrübe katmak için açıkçası buradayız.
Hı hı.
Güzel bir ortam, çok da verimli olduğunu düşünüyorum. Eğitimden ziyade insanların yaşamış olduğu canlı tecrübeler aslında eğitimin daha üstüne çıktığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bundan dolayı teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Peki neden emlak sektörünü seçtiniz?
Şimdi şöyle, geçmişte ben zaten ticaretle uğraşan biriydim.
Hı hı.
Baktığınız zaman ben bir emlakçıya gidip bir ev kiraladım.
Hı hı.
Yaklaşık bundan bir yıl önce falan. Sonrasında ben o kiralama yaptığım emlak danışmanı, yani brokerımızdan böyle bir teklif geldi.
Hı hı. Hı hı.
Değerlendirmeyi düşünür müsünüz dedi. Benim de ticari bir geçmişim olduğu için farklı bir arayıştaydım zaten. Neden olmasın, yani bir düşüneyim dedim.
Evet.
Tabii bu düşünmem yaklaşık bir 4 ay falan bir zaman aldı.
Hı hı.
O zaman diliminde de brokerımla hep irtibat halindeydik zaten.
Hı hı.
Bir gün dedim ki ben bir deneyeyim, yani bilmediğim bir sektör.
Hı hı.
Bir de bayanların çok fazla olmadığı bir sektör olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Özellikle kendi bölgemde. Bir ilk olabilir mi? Evet, belki bir ilk değilim ama o bölgede ilk olabilip ve daha üst seviyelerde olabilecek bir konumda olabileceğimi düşündüm ve brokerıma inandım ve o şekilde başladık.
Hı hı.
Yaklaşık 7 aydır çalışıyorum bu sektörde.
Hı hı.
Düşündüğümden çok daha iyi gidiyor. Ankara'nın yabancısı olmama rağmen gayet iyi bir şekilde bilinçli ve doğru müşteri ve doğru analizlerle bu işi çok rahatlıkla güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii bunun altında da bilinçlilik ve eğitim geliyor.
Evet, kesinlikle. Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Öncelikle Good Invest'e böyle güzel bir akademik eğitim vermesinden dolayı teşekkür ederim. Şu anki süreçte gayrimenkul alanında eğitim verebilen nadir firmalardan, öncü firmalardan birisi olması dolayısıyla Good Invest'i bu sebepten dolayı seçtik. Firma ya yani emlak sektörüne girme sebebim ise ben şu anda öğrenciyim ve bir haftadır emlak sektörüyle uğraşıyorum. Güzel kazançlar edinilmesi ve bu alanda çok güzel yerlere gelinebileceğine inanma gayretinde olacağım ve bu sebepten dolayı emlak sektörüne atılmaya karar verdim.
Anladım. Peki bugünkü eğitimimizi nasıl buldunuz?
Gayet verimli, güzel gidiyor. Daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki yani bildiklerimizi ve bilmediklerimizi burada daha pekiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Az önce de söylediğim gibi tamamen insanların yaşamış olduğu tecrübeler en büyük eğitim aslında.
Evet.
Bu işte bir anda parlayamıyorsunuz zaten ve kademe kademe, level level atlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Her bir eğitim, her bir insanla bir iletişim, orada bir püf noktası eğer bulabiliyorsanız bu sizin yönünüzü çok rahatlıkla değiştiriyor.
Hı hı.
Bugünkü eğitimde evet birkaç püf noktası öğrenmiş olduk ve bu da bizi mutlu ediyor. En azından çalışma hayatımızdaki eksik noktalarımızda öğrenmiş olduğumuz püf noktalarını katmış olacağız.
Siz nasıl buldunuz eğitimi?
Eğitim bence gayet başarılı ve güzel ilerliyor şu an.
Hı hı.
Tecrübeli insanlarla iletişim halinde olmak. Çünkü bizim alanımız daha çok insanlarla birebir iletişim ve etkili konuşmayla alakalı. Bu konularda da gayet yerinde ve doğru kişilerin eğitim verdiğine inanıyorum. Güzel bir eğitim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.